Yeniden hoş geldiniz. Takip etmeyi unutmayın. Kaç K ve son 1K beğeni oldu mu? Oldu galiba. Olacak şimdi 1K beğeni. Bakayım dur ya. Bir başta gireyim bakayım. Nasıl? Telefonda iyi miyiz değil miyiz? 1K beğeni olmuş. Teşekkürler chat. Hepiniz hoş geldiniz. Bir bakın beğenin. 2K beğeni olsun. Beğenenler. 3 kişi var zaten. 3 kişi de bassa zaten 2K beğeni olur rahatça ya. Yani. Basın chat beğenileri. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Masalım gibi. Şuraya atlasın kanka. Telefon biraz sıkıntı ya. Oynamadığım için fazla paslanmışız galiba. Hatta kanka. Yetişmeyeceğim muhtemelen de. Yetişebilirim de yetişemem de. Aa, hayır hayır ya senin ben. Yetişmeyecek dostlar ya. Orada bıraktım ya gittim. Neyse alttan gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Yine gelin hoş geldiniz. Takip edelim paylaşalım. Beğeninizi yapıştırın. Yetişmedik. Seni ben yapacağın işi. Erken atladım. Biz hoş geldiniz. Sen telefonda oynuyoruz. Öleceğim muhtemelen. Dur dur dur. İki kişi var. Üç kişi. Şuraya atla kanka ya şuraya.
Marked a location.
Nerelerdesin ben nereler? Nereler nereler? Hop hop sakin olayım. Scarlet'imi alırım. Adam düştü. Yanıma düştü yok. Kanka oyun çok kastı ya. Kanka ne yapıyorsun? Yani bir mermi atacaksın. Az daha ölüyorduk bu arada. Erken chat daha şey yaptı, yeni başladı, sıkıntı yok. Ya telefonda alışacağım ya. Full tablet oynadığım için biraz şey olmuşum. Ben gayet de güzel şu an. Yani izlemezseniz ayıp ediyorsunuz yani. Sonra demeyin gayet de kötü, izleyemiyoruz falan filan yok chat. Kaliteyi güzelleştirdim geldim buraya. Sizin için telefonda oynuyorum kalite güzel olsun diye. Daha ben ne yapayım sizin için yani. Bir beğeni hak ettim bence. Chat beğenelim lütfen ya. Kaç K? 1K beğeni var ya. Hadi bir 2K yaparsınız. En fazla 1K.1 yapın işte. 3 kişi aynı bassın bakayım. Paylaşalım. Jeton varsa destek yapıyorsunuz TikTok. Hedefimiz var 5 tane. Ben destek yapıyorsunuz TikTok'lara. Kanka geliyorum ekle. Geliyorum yavaştan geliyorum. Vuracağım seni. Vuracak seni.
Adam atladı vallahi adam atladı. Ama yanına bilmiyorum. Ölmezse gidir ya. Buradan hiç şey çıkalım. Hoppa kaskımı da aldım. Seviye 3 kask. Ben nereye gidiyorum oğlum? Chat hoş geldiniz. Hoppa. Şöyle. Bombasını alırız. Bizim bu adam almamız lazım. Nerede bu adam? Şu ileride satışıyor. Yeniden hoş geldiniz. Beni chat takip ederim. Beğenenler beğenirim. O 3x'ini alırım. Bende ne var lan bu kadar? Gel gel. Kanka senin ben eğimini. Of. Bu adam var ya şansa vurduk diyorum ama. Çok güzel vurdum ya. Gel gel. Gel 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 gel. Gel seni de vurayım gel. Nasıl yapmasını alırım. Hadi lobi. Lobi aşağı atacak ne yapacak? 44 tane bırakıyorsun kanka. Bak şöyle tanesini. Adrenalin şırıngası oğlum niye basıyorsun bu kadar? Ben buraya ayarları yapmam lazım acaba. Toplama. Of. HS'yi gördün mü ya? Mükemmel kanka. Ağzını ortasına yaktım valla. Benim galiba toplama ayarlarım sıkıntıda. Aynen öyle. Toplama ayarları vallahi almış başını gidiyor. Güzel güzel 5 kill ya. Sıkıntı yok. Telefon aramıza hemen iyi oynuyoruz. Chat beğeniri alırım ya. Bak sikim 2 3 1 vs 3 attım oğlum az önce. Şu ortada açayım da. Bir beğeni de çok görmeyin ya. Jeton varsa da atan dostlar. TikTok akademimiz var. Güzel güzel. Kanka adam atlayana kadar ben bu toplama ayarlarını yapayım.
200 ne oğlum? 200 de niye bu kadar alıyorsun? Sargısı evet. Evet aynen. Adrenalin gazı 3 tane kanka, 2 tane al. Enerji şey evet. Tamam böyle evet aynen. Emos evet. İyi tamam. Adam atladı. Gel gel. P90 almıyorum, hiçbir şey almadım. Ben gidiyorum, bu adam pusucu var. Hiç uğraşamam. Ortaya alsın ne yaparsa etsin. Hatta bura pus. Belki görürsün vurursun. Alan tam bize değil mi? Aynen son alan gideriz. Bakayım dur. Belki ortaya çıkar. Yeni gelen hoş geldiniz. Takip edelim chat. Bakın Big K beni ha Big K benim. Benere basalım ya. Ne duruyorsunuz? Basabilen bassın işte ya. Hatta hepimiz basın işte. Bu pusucu. Hiç uğraşmak istemiyorum. AVM'nin de var. P90 da var. Mükemmel ya. Ortaya çok güzel aldım var ya. O adam var ya. Güzel aldım şu an. Üstündeki kaseden ondan aldım. Hadi bu maçta winlerse güzel olur bu arada biliyor musunuz? Aradan canıma var. Aa, tamam adam atladı. Alan gelsin öne gideceğim ya chat. Hiç gerek yok. Hatta aşağı ineyim bakayım orada belki adam vardır. Öyle alırız onları değil mi? Hoppa. Hatta P90'la al öyle git. Nereye gideyim chat biliyor musunuz? Kronos'a gidelim ya şuralara falan. Arabarası gidelim şöyle. Şuradan gidilir ya. Mid'e giderim de mid'de adam vardır muhtemelen ya. Yoksa giderim. Kanka bunu indir çünkü buradan vuruyor bizi. Hiç uğraşamam. Daha 29 kişi var ya. Pandayı almaya gideceğim lan. Aynen pandayı alan aldıysa almadıysa yine gidip bakacağım. Hiç umurumda bile değilsiniz. Adam var burada. Kanka adam var. Muhtemelen oraya açıyor.
Aynen. Şu ben şunu bir tane buraya bir tane buraya reklam yok mu lan chat? Yoksa Toros vardı lan burada. Toros vardılar mı lan buradan? Lan bir tane şeyimiz yok ki burada. Buzvaz. Çıkmadı ya. Vermedi o oyun var ya. Livik oynuyoruz. Vermiyorsun. Oha panda balıyım yemin ederim ki. Bu kadar ballı bir insan olamam. Almamışlar. Gel lan buraya. Kanka bin. İyi var lan. Bir de burası alan içi. Mükemmel. Sıfır canı full. Benzini full. Mükemmel ya. Adam var. Bot mu gerçek mi? Bölgede oyuncu 3. Ha gördüm. Ha bot. Oha böyle bot mu olur oğlum? Efe, cam şeye basıyor. Böyle bot mu var? Böyle bot mu var kardeşim? Böyle bot mu var chat? He? Böyle bot olur mu Allah aşkına? Adam bildiğin rüzgara bastı. Kaç kişi var? 18 kişi. Selamun aleyküm. Alırım aklını böyle. Kanka ya sen ne aldın drop'tan? Bir şey alamamış. Amir memnun almış. Senin ben. Canım yok diye şey yapmıyorum. Adam olacaksın. Aklını alırım. Benim şu dürbünü değiştirmem lazım dostlar. Dürbünü başka yere koyacağım. Aynen dürbünü başka yere koymam lazım. Kalk şuraya. Mermi bitti. Chat hoş geldiniz. Takip edelim, beğenelim. Ben buraya bir tane şey alayım ya. Yelek. Almış olmalıyım. Hocam la. Selamünaleyküm. Manyak nereye gitti lan? Nerede o? Alana mı ölecek o eşek? Geliyor manyak. Bir AVM vuruş gelmedi mi?
Manyak ne yapıyorsun sen? Eşek eşek. 90 mermisi bitiyor bu arada ha. Drop murop almamız lazım. Chat beğenelim ya. 1K beğenimiz var. 2K yapalım hadi 1.1 yapalım. Konuşamadım ya. Of çok kastı. Çok ama çok 7 kişi var. Beraber 6. Beni sayma 6. Beni beraber ne oğlum? Türkçe kaydı resmen. Telefonda iyi oynuyorum lan bence. Güzel chat. Telefonda nasıl oynuyorum? İyi mi? <coughs> Ölüyorum. Bence iyi ya. Kanka geliyorum. Sen mermi de bitiyor. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Neredesin oğlum? Anca buradan ses geldi. Ben ses açıyordum ha. İşte geliyor. Geliyorum kanka. O taktiği seni döverim ha. Yapma. Oğlum ses geliyor adam kendisi yok. Ya da ben körüm. Ben körüm. E bak şimdi. M200 var ya. Kanka ne oldu? Nerede o? Of. Çok güzel yedim. Ve nerede olduğunu bilmiyorum. Aha gördüm vallahi bana gözükmüyor. O AVM var ya. Can bas. Adam gelse var ya seni döverim. Kanka. Alana gideceğim. Sakın. Bak ölürüm. Var ya seni döverim. Allah onu. Bırak şunu. Bas şunu. Son kişi kaldı. Az daha öldüm var ya. Kaç kişi yayında şu an? 3 kişi. Arkadaşlar beğenelim ya yayını. Niye beğeni atmıyor? MS girmesin lütfen. Başlar mısın MS'ine? Nerede lan adam? Neresin lan?
Hı, gördüm. Selamünaleyküm. Aa, ölmemiş lan. Alırım da bunu, riske atmak istemiyorum. Ne haber la? Görmüyor bu arada, kör. Arkadaş kör kör. Taştan iyisin. İn lan taşta. Vuracağım onu, bekleyin. İn lan taştan. Baba baba baba. Sen kimden öğrendin onu basmayı? Sen oraya çıkmayabilir miydin la? İnsan da bot taklit yapıyor olabilir bu adam. Hiç güvenmiyorum. Hiç ama hiç tekin bir şeyler değil. Nasıl oğlum? Bir an korktum, oyun bug'a girdi bu diye. Güzel ya. Win'i de aldık var ya. Güzel güzel.
Victory belongs to us.
Güzel ya. İşte bu dostum. Gerçek chat beyinleri basın. Bas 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 beyinleri. Chat beyinleri bas bakayım. 1.1K yapalım. Win videoyu helal olsun alırım. Win de aldık yani. Şimdi win aldık, bir şey demiyorsunuz ya. Neyse. YouTube'da video çıktı. Video atarız bunu. Güzel güzel. Artı 23 güzel. Bakayım şöyle hasara. 1091 hasar. 14 dakika yaşamışız. 11 kill. Güzel bence chat. Neyse.